Bavul. Bir iş adamı uçağa binmek üzere havaalanına geldi ve bilet denetimi yapılan masaya giderek elindeki bavulları teslim etti. Biletimden de anlayacağınız üzere Washington'a gidiyorum, dedi. Sonra da bavullarını göstererek sözüne devam etti. Fakat verdiğim kırmızı bavul Londra'ya, yeşil bavul ise Paris'e gidecek. Görevli kadın adama şaşkınlıkla baktı ve şöyle dedi. Özür dilerim beyefendi. Fakat bu isteğinizi yapmamız olanaksız. İş adamı gülümseyerek, bunu duyduğuma çok sevindim dedi. Geçen sene yapmıştınız da. Çivi. Delinin biri eline aldığı çiviyi tersine çevirerek sivri tarafına vurmaya başlamış. Bu şekilde duvara çakıyormuş. Onun bu halini gören başka bir deli hemen işe karışmış. Baksana yahu, sen yanlış yapıyorsun sanırım. Bu çivi karşı duvarın çivisi olacak galiba, demiş. Telefon. Doktor hastasını telefonla arar ve kendisine bir kötü bir de çok kötü haber olduğunu söyler. Ardından ilk önce hangisini söylememi istersiniz diye sorar. Hasta ilk önce kötü haberi duymak istediğini belirtir. Doktor hastaya, tahlillerinizi aldım ve maalesef ki 24 saat ömrünüz kaldı der. Hasta yıkılmıştır. Doktora sorar, bundan daha kötü haber ne olabilir ki? Doktor, efendim dünden beri sizi arıyorum ama telefonunuza yeni ulaşabildim. Fanatikliğin böylesi. İki fanatik futbol taraftarı Mehmet ile Ali bir derbi maçına giderken önlerinden bir cenaze aracı geçer.
Mehmet şapkasını çıkarır ve cenazeyi saygıyla selamlar. Ali şaşırır. Yahu senin bu kadar saygılı biri olduğunu hiç bilmiyordum. Der Mehmet. Kolay değil. Cenaze karımın. Ne de olsa biz onunla 30 yıldır evliydik. Genç öğretmen. Gencin biri ilkokul öğretmeni olarak staja başlar. Çok heveslidir. Bir gün teneffüs sırasında bütün çocuklar futbol oynarken içlerinden birinin oyun alanının sonunda kenarda durduğunu görür. Çocuğun yanına gidip iyi olup olmadığını sorar. Çocuk herhangi bir sorunun olmadığını söyler. Bir süre sonra genç öğretmen çocuğun yine tek başına aynı yerde durduğunu görür. İçi rahat etmez ve tekrar çocuğa yaklaşır. Senin arkadaşın olmamı ister misin diye sorar. Çocuk pek hevesli olmamakla birlikte tamam der. İlerleme kaydettiğini düşünen öğretmen, bütün çocuklar topun peşinde koşturuyor. Sen neden burada duruyorsun? Afallayan çocuk hayretle cevap verir. Çünkü ben kaleciyim. Haksızlık. Öğretmen iki öğrencisine kızar ve yüzer defa adlarını yazmalarını söyler. Öğrencilerden biri bu karara itiraz eder. Fakat öğretmenim, bu haksızlık olur. Nedenmiş o? Niçin haksızlık olurmuş? Onun adı Ali, benimki Abdurrahman. Hisarcıklı ve Berber. Hisarcıklı'nın biri saç sakal tıraşı olmak için berber dükkanına girdi. Kurnaz berber Hisarcıklı'yı tanıyordu. İlgi göstererek oturması için koltuğu düzeltti. Hal hatırdan sonra, "Şu Hisarcıklılar çok yiğit insanlardır. Onlara hayranım doğrusu" dedi ve ekledi. "İnanır mısın? Geçen de bir Hisarcıklı daha tıraş olmaya gelmişti. Susuz sakal tıraşı oldu. Gık bile demedi." Bunu duyan Hisarcıklı, "Ben de susuz tıraş olabilirim" dedi.
Kurnaz berber de Hisarcıklı'yı susuz, köpüksüz tıraş etmeye başladı. Tabii Hisarcıklı'nın bir süre sonra canı yandı. Of puf diye söylenmeye başladı. Berber hemen çıkıştı. Ne of puf ediyorsun? Yoksa Hisarcıklı değil misin? Hisarcıklıyım ama tam sayılmam. Nasıl yani? Ben biraz kıyıcığından olurum da. Hızlı İnek. Adamın biri otomobiliyle şehirler arası yolda gidiyormuş. Yol kenarında bir köylünün otostop yaptığını görmüş. Yanında bir inek olan köylü geçen araçlara durmaları için el ediyormuş. Durumu merak eden adam köylünün yanında durmuş. Hayırdır hemşerim? Ne tarafa gideceksin? Köylü, ilerideki kasabaya kadar beyim demiş. İyi ama bu inek ne olacak? Ha o mu? O önemli değil beyim. Arka tampona bağlanır. Bu durumu pek anlayamamış adam. Fakat köylünün durumuna acıyarak onu arabaya almış. İneği ise köylünün dediği gibi arka tampona bağlamışlar. Araba yavaş yavaş ilerlemiş. Adamın hızlanmaya çekindiğini anlayan köylü, "Sen bas gaza beyim, o gelir" demiş. Bunun üzerine adam hızlanmaya başlamış. 20, 30, 40 bakmış, inek gerçekten geliyor. Adam şaşırmış. 50, 60, 70 bakmış, inek hala geliyor. Ve hiçbir yorgunluk belirtisi de yok. Artık şaşkınlığı iyice artmış ve aynı zamanda sinirlenmeye de başlamış. Öyle ya, sonuçta bir inek ne kadar hızlı koşabilir ki? Derken adam iyice hızlanmış. Kilometre 120'yi gösteriyormuş. Dikiz aynasından ineğe bir bakmış ve gülümseyerek köylüye dönmüş. Senin inek yoruldu herhalde. Baksana dili dışarıda. Köylü hiç istifini bozmadan "Ne tarafa çıkarmış dilini?" diye sormuş. Buna dikkat etmeyen adam tekrar bakmış ve "Sol tarafa" demiş. Bunun üzerine köylü kendinden emin bir tavırla "Ha, o yorgunluktan değil beyim. Seni sollayacak da sinyal veriyor."
İki Er. İki general bir kafede oturup konuşuyorlarmış. Generalin biri, benim bir erim var, çok saf yahu demiş. Diğeri ise, hayır canım, benim bir erim var, o saf oğlu saf demiş. Tartışma çok büyümeden kimin erinin daha saf olduğunu anlamak için bir yarışma yapmaya karar vermişler. İlk general askerini yanına çağırıp, oğlum git bana şu 5000 lirayla bir Cadillac al da gel demiş. İkinci general de erini yanına çağırıp, git bak bakalım ben evde miyim demiş. İki asker yolda karşılaşmışlar. İlki, ya benim general çok saf adam. Bugünün pazar olduğunu bildiği halde beni Cadillac almaya gönderdi demiş. İkincisi ise, benim general ondan da saf. Yanında telefon duruyor, beni eve gönderiyor, evde miyim git bak diye demiş. Kutup ayısı. Yavru kutup ayısı babasının yanına gelip sormuş. Baba, ben gerçekten kutup ayısı mıyım?
Elbette yavrum. Nereden çıkardın bunu?
Allah Allah deyip gitmiş yavru ayıcık. Bu sefer annesinin yanına gitmiş ve aynı soruyu sormuş. Anne, ben gerçekten kutup ayısı mıyım? Tabii ki evladım. Tabii ki kutup ayısısın. Yavru ayı yine Allah Allah deyip yeniden babasının yanına gitmiş ve bir daha sormuş. Ya baba, Allah aşkına doğru söyle. Bak beni evlatlık falan almadınız değil mi? Yani ben sizin oğlunuzum. Baba dayanamamış artık.
Oğlum, dedim ya sana bizim oğlumuzsun diye. Hem sen neden ikide bir de soruyorsun? Bu soruyu bakayım.
Yavru şöyle karşılık vermiş. Donuyorum baba, donuyorum.